Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu paraları nasıl kazanabilirsiniz? Bir dakikada gerçekten kazanabileceğiniz miktarlar bunlar ve de iş gerçekten çok basit. Belki gün içinde çoktandır yapıyorsunuz, kendiniz için yapıyorsunuz ama bir dakikada farklı insanlar için yaparsanız onlar size yurt dışından veya Türkiye'den on beş dolar yani yüz lira seksen lira gibi miktarların ödeyeceğine eminim. Bunu kazananlar gerçekten varmış. Ben de duyduğumda çok şaşırmıştım. Çünkü herkesin gün içinde kesinlikle yaptığı, kendi işine yaradığı ve çok basit olan bir işlem. Sadece tarayıcı üzerinden zaten sizin için yapıyor. Ama bunu paraya dönüştürmek sizin elinizde dostlar. Hadi gelin yöntemimize geçelim. Gerçekten ben de çok şaşırmıştım yöntemi duyduğumda. Evet dostlar, yöntemimiz M P dörtten istediğiniz bir formata videonuzu çevirme. Yani M P dört, A V I, FLAC, Any yani bir sürü bütün aklınıza gelen şu formatları dostlar tarayıcı üzerinden zaten hepiniz illaki bir kere yapmışsınızdır kendiniz için. Ben mesela hep videolarda yapıyorum. M P üçten mesela M P dörde çeviriyorum bir şeyleri falan filan. Veya dosyaları farklı bir formata çevirmek gerekiyor. Bunu M P dört Converter yazıyorsunuz dostlar. Ve de zaten bir sürü şöyle görmüş olduğunuz gibi bedava site var. Mesela en üsttekine girelim. M P dört Converter diyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi dostlar select file diyor. Buradan dosyamızı seçiyoruz. Sonra hangi türden hangi türe çevireceğimizi soruyor. Mesela bir sürü tür var görmüş olduğunuz gibi. Mesela diyelim ki M dört V'den, yani bu da video gene formatı, A V I'ye çevirelim mesela dostlar. Bu çevirme işlemini yaptığımızda ve de dosyamızı seçtiğimizde görmüş olduğunuz on beş dolardan mesela bin kişiye satmış arkadaşımız ve de yaptığı sadece iş bu dostlar, yani emin olabilirsiniz. Buraya adamın gönderdiği, müşterinin gönderdiği videoyu select file deyip buraya gönderiyor. Buraya yani giriyor. Sonra buradan müşterinin ilk önce formatını seçiyor. Mesela müşterinin formatı A V I olsun diyelim ki. Müşteri bana M P dört formatına bunu çevir diyor. Sonra buradan da to mesela M P dört diyor dostlar. Sonra buradan convert dediği zaman bunu bedava bir şekilde bir dakika gibi çok kısa bir sürede sizin için zaten site Cloud Convert sitesi veya diğer M P dört Converter çeviri siteleri hemen çeviriyor dostlar ve de siz sonra bunu müşterinize sattığınızda on beş dolar, on dolar şöyle görmüş olduğunuz paraları kazanıyorsunuz. Ve de mesela en son bir gün önce teslim etmiş, yani dün teslim etmiş bir müşterisine bin seksen üç kişiye satıp dört nokta dokuz yıldız almış. Gerçekten de on beş bin dolar az para değil yani dostlar. Hemen bakalım. on beş bin dolar yüz yirmi dört bin lira, yani nereden baksanız çok güzel para yani.
Benim diyeceğim bu kadar dostlar. Hatta bir de güvenmeniz açısından Fiverr sitesine bakalım. Bu People Per Hour sitesiydi. Bir de Fiverr sitesine M P dört Converter yazdım. Güvenmeniz açısından dostlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi beş dolara elli altı kişiye, beş dolara altı kişiye. Siz zaten ilk önce başlarken dostlar benim tavsiyem beş dolarla başlayın. Sonra en az bir yirmi otuz kişiye sattıktan sonra on dolara çıkartırsınız zaten paketinizi. Mesela beş dolara yüz kişiye satmış. Siz bu kişi olsaydınız mesela şimdi beş yüz dolar. Türkiye'de beş yüz dolar ne kadar ediyormuş ona bakalım. Gerçekten de öğrenci olanlar için yani güzel bir para, güzel bir miktar yatırım yaparsınız, birikim yaparsınız dostlar. Hepinize bol satışlar diliyorum. Şöyle hemen biraz daha bakalım videoyu bitirmeden. on dolara mesela yüz yirmi üç kişiye satmış. Yani hemen parasına bakalım. bin iki yüz otuz dolar ediyor dostlar. on bin iki yüz otuz beş T L'de çok güzel bir para öğrenci olanlar veya normal insanlar için de, yani normal işte çalışan insanlar için de çok güzel bir para. Gene dostlar buradaki satış, satış miktarlarını siz de Fiverr sitesinden veya diğer Bionluk gibi Türk sitelerden de inceleyebilirsiniz. Gerçekten satış yapanlar ve kar edenler var. Hepinize bir dakikada bol satışlar, bir dakikada bol kazançlar diliyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve de videomuza like atmayı unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.